Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eFootball 2026 Mobil'de yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar top açılımı yapacağız. Umarım keyifli bir top açılımı olur. Bir dostumuzun hesabındayız. Sağ olsun kendisi MyClub'ı yükledi. Thuram için top açılımı yapar mısın dedi. Biz de yaparız dedik arkadaşlar. Thuram, Pirlo, Ferri için top açılımı yapacağız. Yani amacımız Thuram. Thuram çıkınca duracağız ama arkadaşlar merak etmeyin, 3 oyuncunun olduğu bir hesap daha var elimizde. Samet'in hesabı. Burada top açılımı yapacağız. Oyuncu denemesine de o hesapta gireceğiz. Yani merak etmeyin, top açılımı sadece sevenlere, ilgisi olanlara özel bir kısım. Top açılımından sonra 3 oyuncuyu da deneyeceğiz yani, merak etmeyin. Pirlo ve Thuram hiçbir zaman metadan düşmemişlerdir. Her zaman en top seviye, pozisyonuna göre en top seviye oyunculardan olmuşlardır. Bu yüzden içimiz rahat. Ferri ilk defa geldi. Şimdi eFootball'un özelliğine bakardım ama bir oyuncu için eFootball'a girmek istemiyorum. Diğer hesapta bakarız özelliklerine. Burada çıkarırsak burada da bakarız. 1.81 sağ ayak. Bakacağız şimdi, oyun kurucu gelmiş. Boyu biraz kısa sadece. Defans özellikleri bu şekilde. Hızı da böyle. Yavaş ya da defansı düşük bir stoper değil. Tek dezavantajı boyu sanırım arkadaşlar. Hava üstünlüğü de var. Aynen, tek dezavantajımız boyu. Yani boyu iyi olsa çok iş yapacak stoperlerden biri olabilirdi. Ama 3 stoperde denenebilir ya da bek pozisyonu çıkarıp sağ bek ya da sol bekte de defansif verip oynatılabilir. Neden defansif veriyoruz? Oyun kurucular bekte biraz çıkıyorlar arkadaşlar. Bu yüzden defansif verilebilir. Ama tek stoperde denemeye de gerek yok. Öyle bir şart yok yani. Dediğim gibi bekte defansif verip de oynatırsak verim alabiliriz. Thuram yıkılmaz kale ve uzaklardan müdahale özelliğiyle gelmiş. Sanırım bu uzaklardan müdahale de özel beceriydi. Güzel. Pirlo'ya bakalım. Pirlo da öngörülü pas da gelmiş sanırım. Şöyle baktığımız zaman öngörülü pas ve canla başla pas özellikleriyle gelmiş. Gayet iyi abi. Pirlo zaten oyunda belki de en iyi pas atan oyunculardan biridir ya. İlk 3'e girer ya. Kesinlikle girer. Şu şekilde baktığımız zaman Ferri'ye. Ferri de arkadaşlar yıkılmaz kale özelliğiyle gelmiş. Gayet iyi. Bu şekilde oyuncular gelmiş arkadaşlar. Hazırsanız ilk onluyu vuracağız. İnşallah amacımız Thuram. Thuram'a tek atıp denemeye geçeriz diyelim. Bastık 900'ü. İlk toptan 4-8 çıkaramadık, yok. Geç. İlk toptan çıkaramadık ama iki tane renkli kart çıkardık. Gerçekten fena değil. Şimdi bastık ikinci onlu. Haydi Thuram. Haydi Thuram. 4 yok. Bu da değil arkadaşlar. Yeteri kadar oyuncu vardı ekranda. Şimdi tekrardan geldik 3. onlu. Çok seri açıyorum farkındayım çünkü hissettim abi, çıktı. 4 ya ama bilmiyorum, stoper yok. Çıkmadı. Maalesef 3. onludan da elimiz boş döndük. Şimdi biraz kutuya girip bir oyalanalım. Bu bizi üzdü. En kötü karta girdik. Girdik. Bir özelliklerine bakalım. Çok iyi özellikleri var maşallah. Geri geldik. Geri geldik. Bir tekliği iptal ettim. İki onluyu iptal ettim. Bastım.
4 ya abi. Beyler. Üzüyor bizi. Bizi feci anlamda üzüyor. Bizi feci anlamda üzüyor. Bak Thuram'a ihtiyacımız var. Adam Thuram çıkar İsmail dedi. Yapmayın lan. Ama çıkacak muhakkak bir epik çıkar da. Bakalım hangisi. Bastık tekrardan. Evet yine maalesef gelmedi arkadaşlar. Oğlum bir şey diyeyim mi? Bir anda iki epik birden verebilir ha. Öyle bir şey yaşanabilir. Çok az, 100 oyuncu kaldı. 50 top daha açacağız yani. Haydi bismillah dedik. Haydi oğlum. Sola çık diyor. Maalesef yine istediğimiz oyuncu değil arkadaşlar. Yani <clears throat> çok çabalıyoruz. Thuram Pirlo. Lütfen şans yüzümüze gülsün artık. Haydi bismillah dedik Thuram için. Haydi oğlum. Oğlum niye vermiyorsun lan? Şöyle iptal ettim. Bastım onluyu. Son iki onludan biriydi artık bu. Ve geldi. Geldi. Bu kim bilmiyorum. Pirlo mu geldi? Yok. Yanına verecek. Arkasına verecek. Oğlum. Lan Thuram'ı versen ne mutlu oluruz ya. Haydi. Thuram. Thuram. Pirlo'yu verdi. Pirlo'yu verdi. Pirlo da bu şekilde geliyor arkadaşlar. Yani üzmez, Pirlo'dur ama Thuram istiyordu. Gerçi çok az oyuncu kaldı. Thuram'a devam eder sonrasında kendisi. Biz yine de devam edeceğiz arkadaşlar. Amacımız Thuram çünkü. Şu an 1600 My Club'ımız var. 900 bastığımızda aslında tekli haklarımız da var bayağı. Tek 900'ü basalım, en son tekleri açarız. Haydi bismillah dedik. Thuram gelirsin be. Yok, yine gelmedi. Arkadaşlar sadece teklilerimiz kaldı. 60 top, 700 My Club'ımız var. Arada çok kaldım ama Thuram'ı çok istiyor. Beki yok arkadaşlar. Zaten bu My Club gidecek yani. Bu yüzden teklileri basalım biz. Haydi bismillah dedik, bastık. Tekliden belki çıkarız diye bir umudum var yani arkadaşlar. Seri bir şekilde basalım tekrardan. Sağ bek dedi ama Thuram yok, tamam. Okey. Bir an umutlandım. Bir an umutlandım. Tekrardan bastık. Yine sağ bek dedi ama. Oğlum bu kadar sağ bekliyorsun. Versene bizim elemanı. Hadi. Abi sürekli bek veriyor lan. Oğlum bak yeşil ışık yakıp duruyorsun. Umut verip giden kız gibi. Bak göbek verdi. Ya en azından Thuram'ı da çıkarsak müthiş olur ya. Kaçar gideriz ya. Forvet verdi. İmkansız abi. İmkansız. İmkansız. Evet arkadaşlar, My Club yükleme işlemi oldu Thuram için. Devam ediyoruz şu anda. Gördüğünüz gibi 4030 My Club'ımız var. Umarım çıkarırız. Yani bu My Club'a da çıksın ya diyoruz. Haydi bir tek atalım şu Thuram'a ya. Keyifler yerine gelsin. Haydi Thuram.
4, 5 vermedi. Oğlum gerçekten ikisini birden vereceğine inanıyorum artık. Şakasız bu arada. İkisini birden verecek. Bastık. 4. Oğlum yine vermedi lan. Abi oğlum manyak mısın? 33 top kaldı. Haydi abi. Oo, yine vermedi. Yine vermedi. Yine vermedi. Ayvayı yedik hoca. Son onlu 23 top bastık. Haydi artık. Lan yine vermedi. Oğlum oha. <laughs> Oğlum oha. Abi şaka mısın lan? 400 My Club kaldı. 13 top kaldı. Abi bu nedir ya? Ben hayatta bu kadar kötü bir top açılımı geçirmedim ya. Tamam 4 teklide de verir ya. Forvet tamam, bu değil. Abi gerçekten seni kınıyorum ya. Gerçekten seni kınıyorum ya oyun. Abi Thuram. Thuram değil mi? Oh. Oh. Yemin ediyorum var ya kalbime bir yani abi. Çok şükür, çok şükür, çok şükür. Evet arkadaşlar, Thuram'ı da çıkarttık. Gerçekten Allah kahretsin böyle top açılımını. Ricky'yi almak için açar mı bilmiyorum ama ben olsam açardım arkadaşlar. Zaten fulletti kutuyu. Ricky'yi de alırdım yani. Ama açmayacağım 200 My Club'ı, ona bırakıyorum. Evet arkadaşlar, Thuram'ı aldık, Pirlo'yu aldık. Bu hesapta top açılımımızı yaptık. Gerisi artık reis girecek hesabına, dizecek kadrosunu. Gerekli DP'si yok. Olsa ben fullerdim de DP eksikliği var arkadaşlar. O yüzden ona bırakıyorum. Şu şekilde koyabiliriz. Evet, hazırsanız 3 epikli hesaba geçip deneme <laughs> videosunu yapalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Samet'in kadrosuna da girmiş olduk. Pirlo, Thuram ve Ricky takımda. Ricky miydi, Ferri miydi? Ben bu adama niye Ricky diyorum abi? Ferri ya. Ferri de bu şekilde. Şimdi bir Ferri'nin özelliklerine bakalım. Full hallerine bakmamıştık. Kafa 80. Oo, bu arada oyun kurucuya göre müthiş defans özellikleri var. Bu çok iyi olmuş. 83'e 86 hızı da. Yani ufak, çok ufak bir özel basımla belki hızlanma. Ya hızlanma zaten yeterli de hızı bir tık daha arttırabiliriz. 85-86 müthiş olur. Ama bu haliyle deneyeceğim. Bir şey değil mi? Fiziksel zıplama. Ferri biraz süt, ekmek, bir şeyler yiyip içeydin. Biraz uzun olsaydın çok iyi olurdu. Ama arkadaşlar ben böyle bir defans özelliği oyun kurucularda kolay kolay görmüyorum. Bakalım. Vallahi hoşuma da gitmedi değil, bakacağız. Şimdi geldik Seedorf'a. Seedorf diyorum ya. Abi Thuram'a geldik. Seedorf'u o kadar seviyorum ki abi. Elim direkt ona gidiyor. Savunmacı bek. 1.82 boyu var. Şimdi top kontrolleri bu şekilde. Yani zaten savunmacı bek olduğu için bunlara çok dikkat etmeyeceğim. Defansif özellikleri savunmacı beke göre gayet iyi. Bu arada o şut gücü, zıplama, dayanık, o Thuram abi öldürür, yok eder, parçalar. Orkestra şefi Pirlo'muz da gelmiş.
Teknik özellikleri ve pas özellikleri bu şekilde. Zaten müthiş pasör bir karttır bu. Duran top falso değerleri de bu şekilde. Defansı da bu şekilde. Pirlo abi. Bak dayanıklılığı da çok iyi. Pirlo var ya, bir tık hızlı olsa kusursuz diyebilirdik bu karta. Bir tık hız. Tek kusuru hız yani. Abi inanılmaz ya. Bütün pas özellikleri de var gördüğünüz gibi. Tam göbek. Tam göbek olmuş abi. Tam orada oynayacak adam olmuş. Pirlo ya bilmiyorum abi. Thuram ve Pirlo'yu çok beğendim ya. En iyi pazartesi kutusu olabilir. <laughs> Onu da söyleyeyim yani. Evet arkadaşlar, hazırsanız maça geçelim. Sistem rakibimizi belirledi. 4 diş bir rakip geldi. İlerleyelim bakalım nasıl bir rakip gelecek. Rakibimiz Fenerbahçe, 330K'dan rakip geldi. Biz de 6000.yiz arkadaşlar. Bu arada Azbay'ın 454 arması da var. Sağlam bir oyuncu oldu zaten kadrosundan belli. Bizim form durumumuz bu şekilde. Düşüşte gelen yok. Rakip takıma bakalım. Rakip 4-2-3-1 değişik bir dizilişle oynuyor. Abi forvete düğüf atan adamdan korkuyorum. Bu arada arkadaşlar Ricky'ye kaptanlık verdim. Maçtaki rollerden bilginiz olsun. Yani en çok ihtiyacı olan oydu. O yüzden ona verdim. Kaptanlık da bildiğim kadarıyla kendisi ve çevresindeki oyuncularının düşüşte gelmesini engelliyor. Yani oranını düşürüyor diyelim. O yüzden Ricky'ye verdik. Umarım iş yapar. Ricky ya şu an mesela Pirlo ile Thuram'dan eminiz ama Ricky aslında asıl deneme Ricky ya. Yani iyi mi kötü mü anlayamadığımız tek kart o. Boyundan dolayı bakacağız. Dembele'nin vuruşuyla maç başladı. Rijkaard. Rijkaard'dan şöyle bir pas Maldini. Maldini'den Eto'o. Eto'o'dan Pirlo. Pirlo çektik şimdi topu. Pirlo şöyle bir pas Gullit. Gullit. Gullit gördük Eto'o. Eto'o bıraktık. Dembele. 1-0. Osmane Dembele. Çok sakin oynadık. Güzel geldik, attık golü. Diouf'un bir top. Şu Diouf'un top bizi bitirir. Vallahi korkunç bir kart ya. Şimdi Rijkaard. Seedorf. Seedorf'tan Gullit. Yani biraz ezbere bir top oldu. Fior. Van Dijk sen nesin be? Ferri'den bir ara pas Pirlo'ya, çok iyi top. Pirlo. Pirlo bıraktı şimdi pasımızı. Maldini. Pirlo. Pirlo. Şöyle girdik aradan. Eto'o. Eto'o Gullit. Gullit 2-0. Ruud Gullit abi. Çok temiz. İki gol de çok temizdi. Bu arada gerçekten Pirlo oynuyor abi. Sıfır hatayla oynuyor şu an adam. Güzel gördü Messi. Arnold. Pirlo Messi'yi atacağını biliyorduk. Pirlo harikasın. Eto'o, Gullit, Dembele. Şimdi Samuel Eto'o topu çekemiyoruz. Bu oyunun ağırlığı zaten ben anlamıyorum artık ya. Ben anlamıyorum abi. Rashford. Van Dijk aldık şimdi topu. Şöyle gördük Gullit. Gullit'ten Seedorf.
Seedorf'tan Dembele. Dembele Seedorf. Seedorf Gullit. Gullit atamadık topu. Alır mıyız? Alamadık. Van Dijk yine alamadık. Stephen Fior. Güzel gördü. Aldık şimdi Ferri. Harikasın lan. Pirlo. Pirlo'dan Eto'o. Pirlo sol ayak. Yine çok güzel bir top. Eto'o. Samuel Eto'o. Açtım ortamı. Gullit. Ah be. Çok yakındı lan. Şimdi Arnold. Olis. Güzel gördü Pirlo. Gullit, Pirlo. Pirlo şimdi. Pirlo Messi. Geçtik Messi'yi. Pirlo. Rijkaard. O Pirlo ile oynamak ne kadar keyifli. Ferri. Ferri'den Thuram. Top rakipte kalabilir. İyi bari Seedorf. Seedorf bıraktık. Benim hatam. Burada Pirlo. Ah be, ara pas attı, aldık şimdi. Pirlo. Şöyle gördük. Ah be. Bu biraz benim hatam. Diouf Van Dijk alırız alırız. Hiç sıkıntı yok. Van Dijk. Gördük şöyle. Maldini. Ferri'den Gullit. Gullit Pirlo. Pirlo'dan Samuel Eto'o. Samuel Eto'o. Samuel Eto'o. Yapma Eto'o lan. Çok kötü şut. Pas verebilirdim de. Eto'ya da güvendik ya. Eto'ya hani. Rijkaard'dan pas Pirlo. Pirlo. Gördük şöyle Eto'o. Eto'o yapamadık fake'i. Gullit. Rijkaard. Şimdi Pirlo. Bıraktık pasımızı. Ah be. Pirlo'ya ara pas atacaktım bu arada. Evet, 2-0 kazandık arkadaşlar ilk yarıyı. İstatistikler de bu şekilde. Bayağı rahat oynuyoruz. 4-3-1-2 oynuyoruz zaten. Yani Azbay bu dizilişi bırakmış bize. Keyifli şu an. Seedorf gördük. Ulan nasıl kestin o topu sen? Ferri. Ferri'den şöyle bir top. Çok çok iyi top. Seedorf. Abi faul. Yani öldük. Thuram'dan Van Dijk şimdi. Van Dijk'ten Rijkaard. Rijkaard Pirlo. Kayabilir bu arada. Yapma lan. Pirlo ile şut çekecektim. Ya bu sırtıma yapışıp bırakmıyor ya beni. Onu anlamıyorum ya. Ya orada adamı geçmenin hiçbir yolu yok. Yapışıyor çünkü bana. Sanki ben hani zıt kutuplarız. Birbirimizi çekiyoruz. Abi. Tamam. Sinirlendim. Şimdi rakibimiz geliyor. Fior, Messi, Diouf, Olis bombacı mı? Evet bombacıymış ama kötü vurdu. Gördü Seedorf, harikasın. Şöyle bir Marsilya. Gullit. Gullit. Ah be. Bu Love Screamer mıydı ya? Bu Gullit. Şöyle bir orta, net gol bu arada. Net gol. Van Dijk. Ah be. Dokunduk, atamadık. Orta açacağım. Yine orta açacağım. Böyle bir orta. Altı pas diyemedik. İnşallah gol olur. Çok temiz şut. Oğlum var ya, inanılmaz. Pirlo bambaşka bir şeysin ya. Bu kadar güzel seksi ortalar açabilmek.
Şimdi Ferri. Ferri topa dokundum hoca. Hiçbir şey yok. O Rijkaard. Rijkaard Gullit. Gullit bıraktık şimdi. Seedorf'tan bir çalım. Şimdi Gullit aradan gördük Gullit. Ruud Gullit. Gullit. Rakip valla yani hiç elini depardan çekmedi. Helal olsun. Güzel defans yaptı yani. Ben orada yakından takip et kullanıyordur fake yer diye düşündüm de. Seedorf. Gullit iptal ediyorum. Oğlum bu oyun niye böyle ya? Of, kafayı yiyeceğim abi. Hiç yaşamadığım şeyleri son 2 aydır yaşıyorum ya. Ferri. Dembele şimdi. Seedorf, Pirlo. Pirlo'dan Eto. Eto bıraktık. Gullit. Allah kahretmesin. Oliver Kahn uzun gönderdi. Van Dijk, Diouf. Diouf'a bak, Van Dijk'ı zorluyor hava topunda. Sen kimsin lan? Eto şimdi. Dembele alamadık topu. Gvardiol. Stafifior. Stafifior. Diouf sıçtı. Şöyle gördük. Geçmedi top. Diouf. Şimdi Olis. Aldık. Pirlo. Çıkaramadık topu ayağımızdan. Sanırım bir tane yiyeceğiz Allah'ın emri. Aynen. Aynen. Çok güzel. Şu yediğim gol bile skandal ya. Yemin ederim şu yediğim gol bile skandal ya. Ya yemin ederim var ya, ben böyle bir şey hayatımda görmedim ya. Kazandığımız maçta bile saç baş yolduruyor abi oyun. 2-1 kazanıyoruz. İstatistikler bu şekilde. Güzel bir maçtı. Üstünlüğümüzün olduğu bir maçtı. Rakibin de eline sağlık diyelim eğer izleyen biri ise. Bakalım 2.800.000 bitirmiş. 2.800.000 bitirmiş. Ama yapay zeka yardım ettiği için bizden çok daha önde arkadaşlar. Yapay zeka yardımından kastım da akıllı yardım. Çok güzel. Böyle devam. Çok iyi gidiyorsunuz. Şimdi Pirlo'yla Thuram'dan bahsedelim. Thuram'a çok iş düşmedi ama ya tekrar tekrar oynamaya gerek yok. Thuram oynar. Özellikleri görmedim mi kardeşim? Adamın önceki kartları da meta. Yani Thuram'dan yana sıkıntınız olmasın. Pirlo abi, Pirlo çok aktifti bak. Pirlo sürekli oyundaydı. Yanına veriyor, uzun atıyor, önüne veriyor, arkasını dönüyor, top tutuyor, her şeyi yapıyor. Bak Pirlo'dan yana da hiçbir sıkıntım yok. Ferri'ye gelelim. Abi Ferri de çok iyiydi. Havaya kalkması gereken çok pozisyon olmadı. Zıplaması gereken çok pozisyon olmadı ama bence gayet iyiydi arkadaşlar. Messi'ye falan da kaydı, bir müdahale yaptı. Yani Ferri'den yana şimdi bir maç oynadığımız için ekstra ekstra da konuşmaya gerek yok ama sırıtmadı ya. Vallahi sırıtmadı ya. Ben bir şey diyeyim mi? Kutudaki 3 oyuncu da üzmez. Üzmez abi. Yani Ferri belki boyundan dolayı hani orta kafa oynayan ya da işte forvetinde Ronaldo olan ya da Gullit kullanan adamlara karşı biraz sıçabilir ama üzmez. Thuram'ı stoper oynattığımız bir oyun abi. Yani Thuram'ı alıp stopere koyabiliyorsak Ferri de oynar. Bir santim var aralarında. Ama arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Thuram hakkında hep içime oturdu bu maç boyu. Söyleyecektim de şimdi söyleyeyim. Bek'te biraz harcıyormuşuz gibi geliyor ya. Thuram müthiş özellikleri var. Tam stoper bence. Yani ben öyle düşünüyorum. Tam stoper.
Thuram'ı biraz bekte harcıyormuşuz gibi geliyor bana. Yani stoper basıp oynatmak daha mantıklı olabilir. Stoper eksikliği olan insanlar için diyorum. Ha, bek eksikliğim vardır. Savunmacı bekin yoktur. Az önceki hesapta da öyle bir durum vardı. Top açılımı yaptığımız hesap. Bek oynatırsın Thuram'ı. O ayrı bir konu. Ama bekte bir eksikliğin yoksa işte Costacurta, Bergomi'ler, efendime söyleyeyim Maldini'ler, bunlar varsa Thuram'ı stoper oynatman daha mantıklı. Çünkü oyunda hızlı stoper eksikliği var ve savunmacı bekler stoper de gerçekten iş yapıyor. Ben bir oyun kurucu bir savunmacı bek tavsiye ediyorum. Bir deneyin. Thuram'ı çıkaranlar stoper bir denesin. Çok daha mutlu olacaklardır. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bye.